Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere daha önce fidelemeye çalıştığım kolyoz yani yaprak güzeli adlı çiçeğimin büyüme aşamasını göstereceğim. Ve farklı bir yaprak güzeli rengimin nasıl çoğaltılabileceğini göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle e, bir yaprak güzellerime bakalım. yedi Mart'ta arkadaşlar bu yaprak güzelimden bakın ben iki tane fide almıştım. Bundan bir fide almıştım. Ve bu ikisini arkadaşlar yedi Mart'ta birini suya bıraktım. Biri de köklüydü. Bu köklüydü ve diktim. Hani kanalıma giren görecektir. Bu kadar büyüdüler arkadaşlar. Şunu göstereyim şöyle uzaktan. O zaman bu küçüktü. Bakın. Daha da büyüdü. Şöyle göstereyim. Ben çiçeklerimi yedeklemeye çalışıyorum arkadaşlar. Hani bir tane daha mutlaka olsun. Farklı şeyler olabilir. Bu da çok büyüdü arkadaşlar. O kadar büyüdü ki bazen bana arkadaşlarım soruyor ya da sizler soruyorsunuz ne yapıyorsunuz çiçeklerinize diye. Bir, bir buçuk ayda bir farklı bakım uygulamaları yapıyorum arkadaşlar. Tarçın kullandım ve bunu kullanırken çiçeklerime gösterdim. Kurumaya kullandım arkadaşlar. Bir, bir buçuk arayla bunları dönüşümünü yapıyorum. Ee, ve arkadaşlar bitki besini kullandım. Muzlu su kullandım. Ve normal güneş ışığı, aydınlık ya da sulamayı eksik bırakmadım arkadaşlar. Bakın ve bir şey olmadı. Bir elim kadar bir yaprağı oldu. Ve benden bu çiçeği çok isteyenler oldu arkadaşlar. Normalde şu anda çiçekçilerde ya da seralarda bu yaprak güzelleri geldi. Bazen bunun o yaprak güzelini anlamayabiliyoruz arkadaşlar. Neden? Çünkü yaprak güzelleri yeterli aydınlığı, ışığı alamazlarsa bakın şu kenarları yeşil oluyor. Bu biraz balkonda, bu da bir camın iç tarafında, hani odanın iç tarafında. Dış mekanda çok güneş alırlarsa yapraklarını soluyorlar. Eserlerse yaprakları kırılabiliyor, kötü olabiliyor. Bunlara dikkat etmeye çalışıyoruz. Aydınlık ve süzülen bir güneş eğer alırlarsa kızarıyorlar arkadaşlar. Bakın böyle oluyor. Aslında bununla bu aynı. Sonuçta bundan çoğalttım. Ben bugün bunun çoğaltmasını göreceğim, göstereceğim size. Nasıl çoğaltacağız arkadaşlar? Bir çelik alma yoluyla. Bakın ben bunu hatta rahatlamış oluyor çiçeğiniz. Normal kırıyoruz.
Evet, kırdık. İnceleyelim. Arkadaşlar şimdi çekimime balkonda devam ediyorum. Ee, kırdım arkadaşlar. Sağlıklı bir yaprağımız, bir çeliğimiz. Ben bunu suya batırıyorum. Suya koyuyorum. Ee, şu anda Haziran ayının sonlarındayız. Bahardan, Mart'tan itibaren üç dört gün içinde arkadaşlar bunlar kökleniyorlar. Daha önce köklenen bir kolyozumun, yaprak güzelimin dikimini göstereceğim. Bakın köklenmiş. Harika. Evet, torflu, geçirgeni iyi olan bir toprak, nemli bir toprak. Bir oyuk açıyorum arkadaşlar. Ve oyuğa koyuyorum. Kapatıyorum. Evet, can suyumuzu da koyalım. Arkadaşlar suyu çok seviyorlar. Haftada iki kere yaz günlerinde sulayabilirsiniz. Bulunduğunuz yere göre üç kere de olabilir arkadaşlar. Bu da üç dört gün içinde köklenecektir ve bunu da dikeceğim. Suyu çok seviyorlar. Süzülen bir güneşi, aydınlığı çok seviyorlar arkadaşlar. Benim e, çiçeklerime uyguladıklarımdan, hani e, farklı büyümeleri için uyguladıklarımdan herhangi bir problem yaşamadım. Aksine daha da büyüdüler ve benim açımdan hani kurumaya olsun, tarçın olsun, muzlu su olsun ya da yumurta kabukları e, zenginleştirme açısından olsun. Hepsinde çiçeklerimin daha gür ve canlı olduğunu fark ettim. Ve bunları da çekimlerimde size gösteriyorum arkadaşlar. yedi Mart'ta bunları dikmiştim. Ee, bu da çok küçüktü o zaman. Genellikle arkadaşlar Mayıs, Haziran ayında çok çabuk hızlı büyüyorlar. Çiçeği çıkınca çiçeğini de koparabilirsiniz arkadaşlar. Büyümesi o zaman durabiliyor. Bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Hoşçakalın.